Açık cezaevinde kalan, çocuk eğitim evinde kalan çok değerli, kıymetli genç kardeşlerim, kıymetli misafirler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün sizlerle beraber bu iftar sofrasında bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti öncelikle belirtmek istiyorum. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş ayı Ramazan-ı Şerif'in tam ortasındayız. Rabbim bağışlananlardan eylesin inşallah. Bayrama da erişmeyi nasip eylesin. Nice Ramazanlarda böyle birlik beraberlik içerisinde, huzur içerisinde böyle güzel iftar sofralarında bizleri buluştursun inşallah. Bu güzel organizasyondan dolayı öncelikle Ceza Tevkifevleri Genel Müdürümüz başta olmak üzere Sincan Cezaevinde görev yapan çok değerli kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Geçen yılda iftar programı yapmıştınız. Tabii seçim çalışmaları nedeniyle farklı programlardaydık, aranızda bulunamamıştık. Ama bu Ramazan'da sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sizler özellikle ceza adaleti sistemimizde çok önemli bir görev ifa ediyorsunuz. Hukuk devletinin en önemli, en temel amacı ceza adaletini sağlamaktır. Toplumu suçtan korumaktır, toplumu suçludan korumaktır. Toplum huzurunu, barışını sağlamaktır hukuk devletinin en önemli gayesi. Tabii ceza adaleti sistemi dediğimiz zaman da bu sadece soruşturma ve kovuşturmadan ibaret değildir. İnfaz aşaması da ceza adaleti sisteminin en önemli, en kıymetli aşamasıdır. Soruşturma kısmında suçlunun belirlenebilmesi, delillerin toplanabilmesi önemlidir. Toplanan deliller ışığında yargılama aşamasında kişinin suç işleyip işlemediğinin kararlaştırılması önemlidir. Ama sonraki aşamada suç işleyen kişinin o cezasının infazının sağlanması ve o infaz gerçekleştirilirken onun bir daha suç işlememesi ve topluma kazandırılması ve ıslahı en önemli aşamadır. Dolayısıyla toplumu suçtan korumanın, ceza adaleti sisteminin gayesinin gerçekleşmesinin en önemli kısmı infaz aşamasıdır. O nedenle bu aşamada görev yapan çok kıymetli yöneticilerimiz ve siz kıymetli infaz koruma memurlarımız nasıl, hangi şartlarda görev yaptığınızı bizler gayet yakından takip ediyoruz ve sizlerin işlerini kolaylaştırmak ve sizin görevlerinizi layıkıyla yapabilmeniz noktasındaki bakanlık olarak, genel müdürlük olarak da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii 22 yıldan bu yana ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hukuk devletinin tahkimi ve ceza adaletinin hakkıyla tesis edilebilmesi anlamında çok önemli mesafeler aldı. Başta kanunlarımız yenilendi. Türk Ceza Kanunumuz, Ceza Muhakemesi Kanunumuz, Çocuk Koruma Kanunumuz, Ceza İnfaz Kanunumuz, Kabahatler Kanunumuz, tüm bunlar bayağı bir eski kanunlardı. Günümüz ihtiyaçlarına cevap vermeyen nitelikteydi. Tüm bunları yeniledik ve çağdaş ceza infaz sistemini de yürürlüğe koymuş olduk. Tabii sadece kanunların yenilenmesi, mevzuatın yenilenmesi elbette ki yeterli değil. Bu mevzuatın uygulanabileceği fiziki imkanları oluşturduk. Özellikle gerek yargımızın adliye binaları dahil olmak üzere insan onuruna yakışır ceza infaz kurumlarının oluşturulması ile ilgili büyük çaba gösterdik ve büyük mesafeler aldık. Bugüne kadar uygun olmayan, insan hakları standardında yeri olmayan 408 ceza infaz kurumunu kapattık. İşte Sinop Cezaevi, Diyarbakır Cezaevi, Ulucanlar Cezaevi, acı hatıraların yaşandığı bu cezaevlerini kapatarak oraları artık bir müze haline getirdik. Kültür Bakanlığı'na devrettik. Onların yerine modern infaz koşullarına uygun, insan onuruna yakışan ceza infaz kurumlarını, sizin çalıştığınız bu kurumları oluşturduk. Tabii buralarda sadece hükümlünün kararlaştırılan cezasının süresini doldurulması değil, o süreyi doldururken aynı zamanda topluma kazandırmak, onu eğitmek, ona meslek kazandırmak için de çok önemli çalışmaları hayata geçirdik, geçirmeye devam ediyoruz. Cezaevlerimizde okullar var, kurslar var, eğitim merkezleri var. Milli Eğitim Bakanlığı'yla gerçekleştirdiğimiz protokollerle cezaevlerimizde çok programlı liseler var. Mesleki eğitim merkezleri var. Buralarda eğitim gören hükümlüler tahliye olduktan sonra o mesleği Kendi hayatında uygulayarak bir daha suç işlememesi ve topluma kazandırılması anlamında çok büyük çalışmalar bunlar. Yine cezaevlerine girip okuma yazma bilmeden cezaevine girip okuma yazma öğrenenler var. Ortaokul okumayanlardan ortaokul okuyanlar var, lise okuyanlar var, üniversite okuyanlar var. Hatta doktora yapanlar bile söz konusu. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığımızla yaptığımız protokol çerçevesinde manevi eğitimler, hafızların yetişmesi, biraz önce burada çok değerli kardeşimiz bizlere Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulundu ve burada hafız olduğunu öğrendik, memnuniyetle karşıladık. Bunlar gerçekten takdire şayan şeyler. Tabii hükümlülerin çalışması hem ekonomiye bir destek sağlamaları, kendi ekonomilerine de, ülke ekonomisine de ve en önemlisi de cezaevinde meslek öğrenerek iş yurtları marifetiyle açılan tesislerde ve fabrikalarda çalışması önemli ve bunu da yaygınlaştırarak devam ediyoruz. Şu ana kadar 60 binden fazla hükümlü cezaevlerimizde, iş yurtlarının atölyelerinde ve fabrikalarında çalışıyorlar. Hem bir gelir, bir kazanç sağlıyorlar, hem de zamanlarını da en iyi şekilde, verimli bir şekilde değerlendirerek o iş yurtlarındaki atölyelerde kazandığı mesleği tahliye olduktan sonra da dışarıda uygulayabilme imkanı kazanmış oluyorlar. Buna benzer birçok faaliyeti, tabii bunların birçoğu da kamuoyuna yansımayan, kapalı mekanlarda hükümlerimizin ifşa olmaması nedeniyle görüntülerinin çekilemediği ve o mekanlarda nelerin yapıldığını çok da kamuoyuna aksettirmeden sessiz sedasız yaptığımız çalışmalar bunlar. Bunları daha da artırmamız lazım. Toplum yararına çalışma, açık cezaevi hükümlülerinin özellikle kamu kurumlarında çalışabilmesi imkanlarını da artırıyoruz. Bunlar çok önemli faaliyetler. Tabii teknolojinin imkanlarını da cezaevlerimizde imkan verdiği ölçüde kullanmamız lazım. Bu konuda da çok önemli ilerlemeler sağladık. ACEP projesi bunlardan birisi. ACEP projesi dünya çapında ödül alan bir projemiz ve bunu daha da geliştiriyoruz. Akıllı cezaevi projesi ve bunun yanı sıra SEGBİS ve diğer elektronik sistemleri de cezaevlerimize kazandırmanın gayreti içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Birçok alanda özellikle elektronik hizmetler, bazı kurumların ve sivil toplum kuruluşlarının yaptığı sempozyumlarda, yarışmalarda dereceye giren kurumumuz Cezaevleri, Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğümüz ve aldığı ödüller de gerçekten bizi memnuniyet uyandırıyor. Bu ödüller tabii ki cezaevlerimizde çalışanların sağladığı çalışmalar neticesinde alınan ödüller. Yani bunlar bizim yöneticilerimizin değil, sizlerin Sizlerin çalışmaları sayesinde o uygulamaları hayata geçirenler sizlersiniz. Sizler özellikle nelerle karşılaştığınızı, hangi psikolojik sorunlarla burada karşı karşıya kaldığınızı bizler çok yakından takip ediyoruz. O nedenle sizlerin kuruma başlangıçtan itibaren çalışma hayatınız boyunca da sürekli yenilenmeniz, sürekli eğitim programlarıyla desteklenmeniz çok önemli. Bu anlamda personel eğitim merkezlerimiz var. 5 tane Türkiye genelinde. Oralarda çeşitli zamanlarda eğitimler alıyorsunuz. Bu eğitimler çok değerli. Bu aldığınız eğitimleri de en güzel şekilde uygulamaya yansıtıyorsunuz. O nedenle biz 85 bini aştı şu anda Ceza İnfaz Kurumu personelimiz. Bundan 20 yıl önce 25 bindi. Tabii cezaevlerinin kapasitesi de artıyor. Bu artışa paralel olarak insan kaynağını da güçlendirmek gerekiyor ve bu insan kaynağı güçlenirken ceza infaz kurumlarında çalışan infaz koruma memurlarımızın özellikle mesleki yeterliliklerini artırmak noktasındaki çalışmaları biz hep önemsiyoruz. Adalet Bakanlığı olarak da bu noktada her türlü desteği, çalışmayı vermenin gayreti içerisindeyiz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Böyle huzur içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde nice Ramazanlar diliyorum inşallah. Zor bir görev yapıyorsunuz. Bu görevin kolaylaştırılması konusundaki çabalara biz destek veriyoruz. İnşallah bize ulaştırdığınız talepler var. İnfaz koruma memurlarımızın özellikle sürekli dile getirmekte olduğu hususlar var. Onları buradan şimdi tekrar etmiyorum. Sizler ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Ve o mesajlarınızı biz alıyoruz. Ve haklı talepler bunlar. Bu talepleri yerine getirmek lazım. Sizin talepleri dile getirmeden alkış aldığımıza göre gerisi ne gerek yok mu diyoruz. Bu talepler haklı talepler ve bu talepleri yerine getirmek gerekir. Bu konuda bunu ilgili yerlerde, platformlarda bizler inşallah dile getirerek infaz koruma memurlarımızın özlük hakları ve çalışma şartları noktasındaki çabalarımızı inşallah sürdüreceğiz. Çünkü sizin başarınız, burada layıkıyla vereceğiniz hizmet hukuk devletine hizmettir, ceza adaletine hizmettir, devletimize en güzel hizmettir. Dolayısıyla bu hizmeti yaparken sizin işinizi kolaylaştırmak, mesleğinizi daha moralli şekilde yapabilmeniz bizim için önemli. İnşallah bunu sağlamanın gayreti içerisinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz diyorum. Şimdiden Kadir Gecenizi tebrik ediyorum.
Rabbim bayrama da huzur içerisinde, ülkemizin birlik ve beraberliğinin kuvvetlendiği bir ortamda, terörün olmadığı, suçların azaldığı, suçluların azaldığı bir ortamda, daha güzel ortamlara inşallah kavuştursun diyorum. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Adalet Bakanımıza.